Lan şarkı nerede? Ben neden hala dans ediyorum? Selamun aleyküm.
Aa, benim adım Ebrar.
Mavi çukuri.
Mavi çukule.
Mavi çukuri. Gülü.
Mavi çukule.
Sizin dostunuz olacak.
Gel.
Mavi çukuri.
Çukule. Mavi çukule.
Mavi çukuri. Sizin dostunuz olacak.
Sakın olacak. Am siktir git.
Nerede kumanda? Kumanda. Sakın çukuri. Kumandam nerede lan benim?
Sana ne?
Yiyebilirsiniz.
Yiyebilirsiniz.
Çok yemeyin, boğazında kalır.
<laughs>
Lan ben İbrahim Tatlıses.
Ne bakıyorsun kızım? Küçük cukuli. Küçük cukuli.
Tamam yeter.
Yok.
Yeter. Bu kadar video yeter. Bir, bir dakikalık video. Arkadaşlar bir dakika çekeyim mi? Tamam çekeceğim.
Evet. Mavi cukuli.
Arkadaşlar.
Mavi cukuli.
Dur dur.
Sizin dostunuz olacak.
Ya Caner. Kumandayı bulmam lazım. Komik bir yere getireceğim ha.
Mavi cukuli.
Komik bir yerine getireceğim.
Mavi cukuli.
Dört kol.
Sizin dostunuz olacak. Mavi cukuli.
Aylık maaşı alan Google'i. Şimdi baştan açalım. İzleyin. Arkadaşlar D S'ye de abone olmayı unutmayın. Çok güzel birisi.
Mavi cukuli.
Ebrar dur, video izletiyorum arkadaşlara. Kesin çok like alacağız ha. Ya dur Caner ya yapma.
Bana para ver. Bana para ver.
Bir liram var mı? Bir liram var mı? Bir liram var mı? Bana para.
Bana para ver.
Dur dur.
Bana.
Shut up.
Bir liram var mı?
Arkadaşlar nasıl? Uyarı jumpscare geliyor. Uyarı jumpscare geliyor.
Bunu bana ver.
Şimdi arkadaşlar en komik yere geliyoruz. Aylık maaş verilmiştir. Aylık maaş alan Cuguli. Ecdardo. Arkadaşlar bu arada ben de ben C H P'liyim. Tut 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 tut. Tamam bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Kameramı veriyorum hemen.
Poppy Playtime sanki verilmiş gibi fabrikasına gidiyoruz.
Video izleyeceğiz bugün. Gel video izliyoruz gel. Gel. Sen de sen de diğer yerden çek.
Koskoca fabrikanın selamun aleyküm.
Yalnız kamera kontrol et, az kendi kendine kapanabiliyor. Korku açalım mı? Hayır, gerek yok.
Mavi cugli. Mavi cugli.
Mavi
Senin dostunuz. Eboy. Mavi cugli. Mavi cugli.
Mavi Çocuklar dersi açtım.
Mavi cugli. Mavi cugli.
Mavi
Senin dostunuz olacak.
Ya yeter ya. Yeter abi. Abi abi.
Lan bir siktir git oğlum. Al ayak ye.
Benim kanalımda küfür yok hocam.
Al ayak ye. Al ayak ye.